Hatay Büyükşehir Belediyesi Aydınlı Mahallesi Yörükler Bulvarı'na 15 metre yüksekliğinde dev Türk bayrağı monte ederek göndere çekti. Özyörük Mahallesi Muhtarı Abdurrahman Eren mahallede eksik kalan hizmetlerin giderildiğini ifade ederek 201 evlerin abdesthanesi, mezarlık kompleksi ve Arpahan Karabatak yolu için yaptığı hizmetlerden dolayı bayrak merasimine katıldığı için Başkan Savaş'a teşekkürlerini sundu.
Doçent Doktor Lütfü Savaş'a bayrak merasimine katıldığından dolayı Sayın Milletvekili adaylarımız ve değerli Özyörük'ün halkına çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'a 201 evlerin abdesthanesi için, mezarlık kompleksimiz için.
Bayrak töreninde konuşan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, bizim Antakya'da yapmış olduğumuz bayrağımıza sahip çıkma olayını tüm Hatay'a yayıyoruz dedi.
Sevgili gençler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bizim Antakya'da yapmış olduğumuz bayrağımıza sahip çıkma olaylarını tüm Hatay sathına yayıyoruz. Biliyorsunuz bizim yörüklerimiz Kur'an'ına, bayrağına, vatanına, cumhuriyetine, ülkesine bütünüyle bağlı kardeşlerimiz, büyüklerimiz. Onların mahallesinin girişine, bulvarın girişine bu şanlı Türk bayrağımızı inşallah göndere birlikte çekeceğiz ve bu bayrağı mahallemizin gençlerine emanet edeceğiz.
Yapılan konuşmaların ardından bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu ve okunan İstiklal Marşı eşliğinde Başkan Savaş, Mahalle Muhtarı Eren ve diğer katılımcılar Türk bayrağını göndere çekti.